Ispanaklı mantarlı kişimiz fırından çıktı.
Evet.
Çok güzel görünüyor. Tiramisu yapacağız. Neler kullanacağız?
İlk önce kremasını yapalım. 2,5 bardak sütümüz var. 3 yemek kaşığı kadar unumuz var. 5 yemek kaşığı şekerimiz var. 1 yumurta sarısı, vanilya var. Vanilyayla labne peynirini en son koyacağız. 200 gram da labne peynirimiz var. Islatmak için kedi diliyle yapacağız.
Pratik.
Evet, çok kolay oluyor. Bir yemek kaşığı kahvemiz var ve de şekerimiz var.
Granüllü kahve.
Üzeri için de kakao kullanacağız. Üçünü ıslatmak için kullanacağız. Suyu, kahveyi ve şekeri.
Güzel ısıtacağız ve kedi dillerimi ısıtacağımız harç olacak.
Evet, bardağı kırıp kırıp koyacağım. Üzerine bir kedi dili krema, kedi dili krema üst üste kat kat yapacağız. <laughs> Evet, çok kolay.
Çok da pratik bir tatlıdır değil mi? Çok tatlıdır. Sen yapmaya devam et o zaman, biz göreceğiz çünkü.
<laughs> Tamam.
Sevimcim gözü bende. Bana doğru geliyor diye düşünüyor şu an. Ne haber?
Bekliyorum sizi.
Canımsın. İyisin.
İyiyim, çok iyiyim. Sizden değilsin.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Neler hazırlayacaksın? O üç güzel lezzet nedir?
Üç güzel lezzet tiramisu yapacağız. Bardakta kolay tiramisu olacak. Yine tek porsiyonluk. Kiş yapacağız. Mantarlı, ıspanaklı bir kiş olacak. Çok lezzetli bir kiş olacak. Hamuru çok lezzetli oluyor. Bir de çaylı kurabiye yapacağız. Çaylı limonlu kurabiye yapacağız.
Poşet çayı görüyorum orada.
Evet, poşet çayı açıp içine dökeceğiz kurabiyenin. Limonla birlikte bir kokulu çaylar var ya, o çaylardan. Evet, güzel bir kurabiye olacak.
O zaman ilk önce hangisini yapıyoruz?
<laughs> İlk önce kurabiyenin hamurunu yapayım çünkü biraz dinlenmesi gerekiyor. O buzdolaptayken diğerlerine geçeriz.
Harika. O zaman tüm malzemelerini sayar mısın kurabiye için?
Tamam. Tereyağım var, pudra şekerim var, limonum var, çayım var, badem, biraz iri çekilmiş bademimiz, unumuz, nişastamız, vanilyamız, bir çimdik tuzumuz var. Üzeri içinde pudra şekerimiz ve tekrar limon kabuğuyla süsleyeceğiz.
Harikasın. O zaman hemen kurabiyenin hamurunu hazırlayalım.
Aha. Tamam.
Kıvamını görelim. Ne kadar dinlenmesi gerekiyor?
Yani vakit varsa bir saat dinlenirse daha güzel oluyor.
Bizim o kadar olmayacak. <laughs> Olur mu dersin?
Yok, olmaz.
Olmaz.
<laughs> Şöyle tereyağımla pudra şekerimi ve limon kabuğumu güzelce, yani evde mikserle çırpın. Ben şimdi burada mikserle çırpmayacağım, <laughs> ses olmasın size.
Canımsın, onu da düşünmüş.
Şöyle güzelce ezeceğim. Mikserle çırpıldığında daha güzel olacak kıvamı. Şöyle ezersek de o kıvamı elde edeceğim ben şimdi.
Harikasın.
Böyle eziyorum ve diğer malzemelerime unumu,
Başka bir kasede hazırlıyoruz.
evet şöyle biraz fazla dikkatli koyalım, unumuz <laughs> fazla olmasın. Çayımı şöyle açıyorum. Toz halinde çayımızı da döküyoruz.
Bizim normal almış olduğumuz çay da olur mu?
Tomurcuklu çaylar oluyor ya, o çaylar da olabilir.
Demlediğimiz. Evet. Olabilir değil mi?
Aha. Bir çimdik tuzumuz.
İlla poşet çayın içerisindeki değil.
Evet evet. Aynen. Bu kokulu oluyor yani, onlar güzel oluyor, evet.
Aromalı sen biraz.
Lezzet katsın.
Limonla birlikte güzel bir karışım oluyor. Bunu da böyle karıştıracağım. Hemen bir kaşık alayım.
Yerken bu çay taneleri ağzımıza gelmez değil mi? Ki bu çok ufak ama hani diğer çaylar için sormak istedim.
Hayır, hiç. Evet, evet. Hı. Bu gelmiyor. İşte diğer çaylardan daha ufak olduğu için poşet çay kullanıyorum bir de.
Onun için tercih ediyorsun.
Hı. Evet. Şöyle güzelce bunu da karıştırıyorum. Ezdiğim tereyağlı karışımın içine ilave edeceğim ve en sonunda tereyağımı ekleyeceğim.
Bademini.
Ay, bademimi ekleyeceğim.
Pudra şekeri, tereyağı ve limon kabuğu güzelce karıştırılıyor. Bunu mikserde de yapabilirsiniz dedi Sevimciğim.
Evet. Oda sıcaklığında olduğu için hemen gördüğünüz gibi.
Evet, bizim burası zaten oda sıcaklığından daha da sıcak.
Evet. <laughs> Daha sıcak. O yüzden kolayca eridi ve karıştı.
Eline sağlık. Unumuzu da karıştıracağız. Üzerine iri çekilmiş olan bademimizi de katacağız ve siz evdeyken bir saat, biz burada süremize göre bakacağız ona, dinlendireceğiz ve sonrasında ne yapacağız onu da göreceğim senden.
Bademimizi. Evet. Şöyle yavaş yavaş ilave ediyorum ve bunu güzel bir kıvam alıyorum. Tabii bu ölçü birazcık az oluyor ama bunu ikiye iki katına da çıkarabilirsiniz. Bundan yaklaşık bir 18-19 adet kurabiye çıkıyor. Tabii küçüklüğüne <laughs> göre değişir tabii de.
O kadar.
Biraz daha küçük yaparsanız daha fazla çıkar.
Tek lokmalı kurabiyeler hazırlayabilirsiniz.
Ben küçük kurabiyeyi daha çok seviyorum. Tek lokmalık ısırınca hani dökülüyor ya, dökülmesin <laughs> direkt al.
Evet, dağılmasın diye değil mi?
Şöyle şimdi elime tekrar.
Kurabiye yerken öyle bir alışkanlık vardır. Elimiz şuradadır.
Evet.
<laughs> Öyle bir destek gerekir yani, çok doğru.
<laughs> Evet.
Ama biz böyle lap hap gibi.
Bir de içinde nişasta olduğu için böyle kıyır kıyır bir kurabiye oluyor.
Güzel.
Çok güzel oluyor.
Harikasın.
Şimdi elime geçiyorum ben.
Sen yoğurmaya devam et hayatım.
<laughs> Tamam.
Onu güzelce karıştır.
Hı hı.
Sohbet edeceğiz, konumuza başlayacağız ama öncesinde Sevimciğim çok güzel bir kiş yapıyor.
Her zaman.
Mantarla, soğanla, ıspanaklı, kaşar peynirli güzel bir harç hazırladı. Daha doğrusu harcımızın üzerine kaşar peyniri, krema ve yumurta ilave edeceğiz.
Evet, biraz soğumasını bekledim ki yumurta pişmesin. Kremada o şey olmasın. Ne diyorlar?
Soğumasın.
Hayır, soğumasın değil. Hani peynir kesilir, süt kesilir ya, öyle olmasın.
Krema anladım.
Kesilmesin diye biraz bekledim.
Kişimizin hamuru burada güzelce dinlenmiş oldu.
Evet.
Ki tabanını tereyağla yağlamış olduğumuz bir kalıbımız da var hanımlar.
Şöyle kremamı da koyuyorum. Ve kaşar peynirimi de rendeledim. Onu da ilave edeceğim.
Her yerine karışsın istiyorsun.
Evet, güzelce kızarsın üstü. Bunu böyle karıştıracağım. Şimdi kalıbımı yağladım. Hamurumu güzelce tabanına yayacağım ve fırına atacağım.
Onu ben karıştırayım.
Tamam.
Karabiber, pul biber, tuz.
Hı hı.
Değil mi? Harcımızın içerisinde bence de en çok yakışan baharatlar olacaktır.
Evet. Evet. Şu şekilde sereceğim. İnce bir taban elde edeceğiz. Çatallarla deleceğiz. Ve fırınımıza göndereceğim.
Çok kabarmasın diye deliyorsun.
Önceden ısıttım fırınımı birazcık. Şöyle kenarına doğru da. Bunu da tek porsiyonluk olarak yapabilirler isterlerse.
Evet, yuvarlak küçük tart kalıplarında.
Evet. Şöyle.
İçine bunun bakliyat da koyuyoruz. Çok kabarmasın diye ama ben yine onu kabartmayacağım.
Sen önden birazcık onu pişireceksin. Sonrasında harcımızı koyup tekrar fırına vereceksin.
Evet. Evet.
Doğrudur değil mi?
Aynen.
Çatalımız.
Tamam. Şöyle.
Harika.
Şimdi bunu fırınıma gönderiyorum. 10 dakika kadar pişecek. Sonrasında iç malzememi koyacağım tekrar. Çıkarıp ve tekrar fırına vereceğim.
Harikasın. Gözümüz sende hayatım.
Tamam.
Kıymet abla ve Sevim abla, Sevimcim. <laughs> İkisini birden böyle ara ara takip ediyoruz sohbetimizde. Çünkü arada, kenarda, köşede neler yapılıyor detaylı bir şekilde görebilirsiniz.